Soğan ve sarımsak yüksek tansiyon ve kalp hastalığı tehlikesini azaltırlar. Soğan mide kanserine yakalanma riskini, sarımsak da bağırsak kanserine yakalanma riskini azaltıyor. Sarımsağın mayasında bulunan maddeler hücrelerin zarar görmesini önleyerek vücudu erken yaşlanmaya karşı koruyor. Antibiyotik ve nefes darlığı gideren bileşimler içeren sarımsak bağışıklık sistemini de kuvvetlendiriyor. Kalp ve alerjik hastalıklara karşı etkili. Soğan içerdiği kimyasal maddeler kalbimizi güçlendiriyor ve alerjik reaksiyonları engelliyor. Newcastle'de yapılan araştırmalar düzenli bir şekilde soğan yiyenlerin damarlarının tıkanma riskini azalttığını gösteriyor.